Büyükşehir ve Ortahisar Belediyesi'ne kime oy vereceksiniz?
Metin Genç'ten Ergin Aydın'a.
İkisini de AK Parti'ye vereceğiz.
Kararsızım. Eski AK Partilerdenim, vermeyeceğim.
İkisi de benim çocukluk arkadaşım. Ne yapacağım ben şimdi?
Kaya.
Büyükşehir'de.
Ahmet Metin Genç.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Büyükşehir Ahmet Metin.
Ahmet Metin Genç. Ortahisar'da?
Onu kırmızı kara vermedik.
Büyükşehir ve Ortahisar'da kime oy verecek?
Saadet Partisi'ne.
İki tarafta da mı?
Evet.
Ahmet Metin Genç.
Ortahisar'da?
Engin.
Şu an kararsız daha kardeşim. Daha belli değil.
Kararsız.
Ne çocuklarımızı evlendirebiliyoruz, ne yemek yiyebiliyoruz. Pahalılıktan ne yaptı bize? Ne faydası var? Ya o biri ya o biri. Hiç kimseye vermeyeceğim. Asker annesiyim, polis annesiyim. Vermeyeceğim.
Büyükşehir ve Ortahisar'da kime oy vereceksiniz diye soruyoruz.
O içimde kalsın. Fakat emeklilerin durumu çok kötü. Emeklilere zam istiyoruz. 32 yıl çalıştım. 16 milyar maaş alıyorum devlet dairesinde. Çok kızgınım.
İyi Parti.
İyi Parti.
Evet.
Muhammed Erkan. Ortahisar'da.
Muhammed Erkan. Ortahisar'da da Veysel Kurdoğlu.
CHP'ye.
İki tarafta da mı?
Efendim? İki tarafta da.
Vallahi hayırlısı gelsin başımıza. Her şeyin hayırlısı. Devam, durmak yok, devam. AK Parti.
İki tarafta da mı? Hem Büyükşehir'de hem Ortahisar'da.
AK Parti, AK Parti.
Teşekkürler.
Aynı. Aynı.
AK Parti mi?
Aynı.
Trabzon'un %40'ı yabancı. Suriyeli, Afganlı. Trabzonlu var mı Trabzon'da? Yok. Ya Gümüşhaneli, Bayburtlu, Rizeli, Giresunlu, Trabzonlu yok. Ha, bitmiş. Ülke gitmiş. Sen ne kime vereceğim ya?
Herkes gönlünde birisi var. Ona verecek mutlaka.
Sizinki.
Ya ama öyle söylenmez ki şimdi <laughs> yani. Şuna vereceğim, A'ya vereceğim, B'ye vereceğim diye.
AK Parti adayına.
İki tarafta da mı?
Aynen.
AK Parti.
İki tarafta da mı?
Evet.
Ortahisar'da Ahmet Kaya'ya.
Büyükşehir'de?
Saral'a vereceğiz yine.
AK Parti.
İki tarafta da mı?
Evet.
Teşekkürler.
Ula 10 milyar maaş alıyorum, 10 milyar ve aldım maaş kira verdim onu ya. Vereceğim CHP'ye bu sefer, bakalım ne olur. Allah Her tarafta.
İki tarafta da mı?
AK Parti'ye vereceğim.
İki tarafta da mı?
Evet abi.
Büyükşehir.
Ben kararsızım. Gerçek. Evet kararsızım. Ama değil mi? Ortahisar'da Ahmet Kaya vereceğim oy.
Ahmet Kaya Ortahisar, Büyükşehir Ahmet Metin Genç.
Devam. Durmak yok. Yola devam.
Da mı AK Parti?
Aynen.
Alalım.
Aynen.
İki tarafta da AK Parti mi?
Evet.
AK Parti'ye vereceğiz. Büyükşehir Ahmet Metin Genç.
Ortahisar'da?
Ortahisar'da
Ergin Aydın.
Ergin Aydın.
Şimdi Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç'i düşünüyorum. Yani kalbimden geçen ismi o. Öncesinden tanıdığım, bildiğim için, sevdiğim için. Partisi biraz üzüyor bizi ama yapacak bir şey yok. Ama Ortahisar'da kesinlikle ve kesinlikle Ahmet Kaya düşünüyoruz.
CHP'ye vereceğim bu sefer. İyi ki Tayyip Erdoğan bize PKK'lı demedi bu sefer. CHP'ye oy vereceğim. Emekliyim. 10 milyardan geçinemiyorum. Ben hiç daha gayeyi almıyor emeklileri. Onun bu sefer 4 dönem oy vermişim AK Parti'ye. Ama bu sefer CHP'ye vereceğim. Ahmet Kaya'ya vereceğim. Büyükşehir'de de kararsızım. Yani gerçekten yani bazı şeylerin değişmesi gerekiyor.
Ahmet Kaya'ya vereceğim, Ahmet Kaya.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç'e vereceğim.
Teşekkür.
Vallahi o sırdır yani. <laughs> O denilmez. Vereceğimiz biri var oraya.
CHP. Ahmet Kaya.
Büyükşehir'de.
Yine tercihim aynı olur.
Vallahi hiçbirine vermeyi düşünmüyorum şu anda.
Ortahisar'da Ahmet Kaya'ya oy vermeyi düşünüyorum. Büyükşehir'de de Ahmet Metin Genç'e oy vermeyi düşünüyorum.
Buna vereceğim. Belediye de buna. Onlar bizim paramızdan, bizden, sırtımızdan para kazanıp yiyorlar. Biz de dileniyoruz. Buyurun. Bu kadar basit.
Erdoğan. Şey yani neydi onun ismi? Metin Genç.
Büyükşehir'de de.
Evet.
Ortahisar'da.
Evet.
Genç'e vereceğim. Genç'e.
Ortahisar'da.
Ortahisar'da da gene AK Parti'nin.
AK Partiliyiz yani. Vereceğimiz oyumuz onlardır, odur. Başka birisi değil.
Büyükşehir'de, Ortahisar'da AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum. Ahmet Metin Genç ve Ergin Aydın başkanlarımızı destekliyoruz ve arkalarındayım.